Ali Rıza. Ali Rıza benim oğlum.
Yani bu yüzden siz o gün parkta özellikle oturdunuz yanıma, yani hani benim olduğumu bilerek, öyle mi?
Rukiye Hanım,
Ben bu anı o kadar çok yaşadım ki kafamda. Korkuyla o kadar uzun zamandır yaşıyorum ki.
onca yıl sonra benim için de çok zor.
Zor, öyle mi? Esas zor olan ne ben size söyleyeyim. Bu anı yaşayacağını bile bile anne olmaya çalışmak. Oğluna her sarıldığında bu sırrı kucaklamak. İşte asıl zor olan bu.
Beni de anlayın lütfen. Öldü diye çaldılar oğlumu.
Kim niye çalsın sizin evladınızı? Emniyetin önüne bırakıldı. Rahmetli eşim alıp getirdi, kıyamadım. Yoksa yetimhaneye gidecekti.
Emniyetin önüne bıraktı, öyle mi? Böyle mi söyledi size? Tabii. Gerçeği söyleyemezdi.
Ne gerçeği?
Oğlumu çalan senin kocan. Onu benden alan senin kocan Mehmet Emin.
Neredesiniz Ferit? Tamam, hemen gelin. Bu şerefsizler tekrar saldırabilir. Söyle her yerde tedbir alsınlar.
Herkes rahmetli hakkında bir şeyler söyleyip durdu. Yok senin kocan böyle söyledi, böyle yaptı diye. Hayır. Benim kocam bir evladı annesinden ayıracak kadar zalim değildi. Olamaz. Biz ona yuva verdik. Aile olduk. Sevgimizi verdik. Siz, siz bizi neyle suçluyorsunuz?
Yo yo. Asla. Asla sizi suçlamıyorum. Aksine minnettarım. Annelik yaptınız oğluma. Öz evlatlarınızdan ayırmadınız. El üstünde tuttunuz. Rukiye Hanım, size olan minnet borcumu asla ödeyemem.
Ne borcundan bahsediyorsunuz siz? Ha? Annesiyim ben onun. Annesi.
Borcunu ödeyemezmiş. Bunca yıl sonra çıkıp geliyorsunuz buraya. Karşıma oturup çok minnettarım, çok teşekkür ederim falan. Bu mu yani? Ha? Bu kadar kolay mı? Sanki bir eşyayı emanet etmiş gibi. Evlat bu, evlat.
Elbette. Elbette. Siz beni tamamen yanlış anladınız.
Hemen çıkın gidin evimden. Bir daha da sakın gelmeyin.
Er geç öğrenecek. Ben istiyorum ki sizinle birlikte karar verelim. Birlikte konuşalım.
Siz kim oluyorsunuz da bizim hayatımız hakkında karar vereceksiniz? Ha? Ne hakla? Oğlumun üzerinde zerre kadar hakkınız yok sizin. Aa, dokuz ay karnımda taşımadım, evet. Ama otuz yıldır ben onu yüreğimde taşıyorum. Doğurmuş olmanız sizi annesi yapmaz.
Bırakalım da ona Ali Rıza karar versin.
Defolun gidin evimden. Benden de, oğlumdan da uzak durun.
Annem, ne oluyor burada?
Bergüzar Hanım'ın acil işi çıkmış. Gidiyordu kızım.
Evet. Evet. Tekrar görüşeceğiz.
Emine, sen yolcu ediver.
Buyurun.
Alo. Oğlum, oğlum neredesiniz? Seni de arıyorum, Mert'i de arıyorum, açmıyor. Nasıl? Mert'e ne oldu?
Anne. Ne? Anne.
Rukiye Hanım, Rukiye Hanım.
Anne. Mert. Alo.
Rukiye Hanım ne oldu? Ne oldu? Rukiye Hanım.
Ne?
Rukiye Hanım.
Konuşma pek iyi geçmedi galiba.
Bunun pek bir önemi yok şimdi. Mert, Ali Rıza'nın kardeşi vurulmuş. Kim yaptı bunu?
Ali Rıza'ya da saldırdılar demek ki.
Ne demek bu? Başka kime saldırdılar?
Haşmet.
Sakın. Sakın bana öldüğünü söyleme.
Teyit etmedim ama ölmüş olabilir.